Kıbrıs, Kıbrıs olalı hiç görmedi böyle keder.
Orayı da göster. Bak o karşıda kırmızı dağlar var ya.
Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser.
Dağlar Mersin dağları.
Ah Kıbrıs, Kıbrıs olalı. Evet dinliyorum şimdi, konuş hayatım. Niye sen benim şarkımı bölüyorsun? Kıbrıs özel şurada şarkı besteliyorum.
Karşıdaki dağlar Mersin dağları.
Hani ya karşıda dağ mı var ya? Yo vallahi görmüyorum. Gözümde güneş gözlüğü var. Hani ben dağ görmüyorum. Gözlük olmasa hiç göremem gerçi. Mersin dağları gözüküyormuş. Dağ var da ben mi görmüyorum? Dağ falan yok.
Hayatım görmüyor musun bulutların olduğu yer?
Ha ha tamam.
Orası Mersin.
Sisli. Ha. O zaman buradan vapurla Mersin'e gidiş var yani.
Mersin'e gidiyorsun da. Evet.
Okey tamam.
Arabayla falan gideceğin zaman vapura biniyorsun. Mersin'e geçiyorsun.
Okey, okey, okey. Okey hayatım, anladım, anladım. Güzel güzel bak. Kamerayla çok gösteremiyorum ama. Güzel be. Ne demişler? Ay bak bak. Geldiğimiz yol burası. Gezilecek yer aşko. Yaşanacak yer değil. <laughs> Şuraya da çıkacağız mı? Şu tepeye de çıkacağız mı?
Yok be ya, ne var?
Ne bileyim ben ne var?
Şey yok.
Manzara var. Deniz var. Bir de ben var.
Sen olsan yeter de.
Denizi istemiyor mu? Ama harbi en tepe ha bak. Çıkarsak en tepeyi görürüz. Yoruldun mu, çıkmayacaksın mı? Ya hadi yürü. Bana da yetti. Şimdi buradan aşağı gidiyoruz. Lambur lumbur ineceğiz, tamam mı? Abi buraya özel bir şey lazımmış lan, bir araç maraç. Vallahi insan yoruluyor be. Ey eski insanlık, nasıl yaşadınız siz buralarda? Ama onlar bu kadar her gün gezmiyorlardır ki, ihtiyaçları oldukça. Lan biz çıkarken buradan mı çıkmıştık?
Hayır.
Hayır, oradan girdik.
Hayır.
Oradan girdik, döndük dolaştık, buradan iniyoruz.
Paşa'nın mezarı tam karşıda.
Ha evet, Osmanlı denizcisinin mezarı değil mi? Ay. Bir sürü video çektim. Nasıl bulacağım, paylaşacağım bilmiyorum. Ne yapsın yazık. Bak. Bunlar sakallı tanrıçalara benziyor. Kıbrıslıların sakallı tanrıçalarına. <clears throat> Kale danışmanı varmış.